Teknolojiizle'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Petrix'in güç ünitesini tanıtacağım. Üründe solar şarj bulunuyor ve aydınlatmasını nasıl yapıyor bunu göstereceğim. 3500 mAh'lik bir pil bulunuyor içerisinde arkadaşlar. Hemen kutuyu açalım. Şu şekilde çıkaralım. Şu şekilde aydınlatmamız. Solar şarj için güneş panelimiz. Ve ekstra neler var bakalım. Şöyle telefonu şarj etmek için şarj uçları. Şurada da ampullerimiz bulunmakta arkadaşlar. Ve şarj etmek için şarj kablomuz. 3 adet ampulümüz bulunuyor arkadaşlar. Bunları kenara şöyle çekeyim. Ampulümüz bu şekilde. Açma kapama anahtarı bulunuyor. Solar şarjımız, yani güneş paneli, bunu güneşe katıp cihazımıza takıp şarj edebiliyoruz. Hemen cihazımızı da göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Şurada 2 adet fenerimiz ve şurada da led fenerimiz bulunuyor. Burada ekstra bir şey yok. Nasıl çalışıyor? Şurada anahtarımız var. Şu şekilde. Çift kademeli. Şöyle arkaya anahtarımızı arkaya getirdiğimizde ise buradan ciddi bir ışık hüzmesi alabiliyoruz arkadaşlar. Gayet yeterli. Burada belki videoda çok net gözükmeyebilir ama gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Burada da pil durumumuzu gösteriyor arkadaşlar. Normal olarak şöyle 220 volt prizden şarj edebiliyoruz. Yuvamıza taktığımızda şarj işlemi başlamış oluyor arkadaşlar. Ekstra onun dışında şurada şarj etmemiz için USB girişimiz bulunuyor. Farklı telefonlarımız ve aynı uçlarıyla farklı cihazları şarj etmemize olanak sağlıyor. Şöyle bir ampulümüz var arkadaşlar. Bundan 3 adet, 3 adete kadar takabiliyoruz. Şöyle göstereyim.
Şurada da açma kapama düğmesi bulunuyor. 3 adet 3 farklı. Diğerlerini de takayım. Düğmesi de kapalı bunun. Açalım onu. Evet, 3 adet ampulümüz de şu anda şu şekilde göstereyim, yanıyor. LED ampuller bunlar arkadaşlar. Yani dilediğimiz zaman farklı farklı mekanlarda kullanabiliriz. Yani ne bileyim, kampa gittiğimizde kampta kullanabiliriz. Balığa gittiğinizde, gece kaldığınızda balık tutarken kullanabilirsiniz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Solar panel ile şarj edebiliyoruz. Onu da şu şekilde göstereyim hemen. Kablo uzunluğu da gayet yeterli. Yani ben ilk şarjı solar panel ile yaptım. Yani gündüz güneşin olduğu zamanlarda taktım, şarj ettim. Akşama kadar full dolmuştu arkadaşlar. Siz de aynı şekilde elektriğe ulaşamadığınız yerlerde solar paneli kullanabilirsiniz. Gayet iyi bir şekilde elektrik olmayan ortamda güneş panelinden yararlanıp şarj etme imkanınız olabilir. Ben cihazı beğendim. Aklınızdaki soruları yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Gün içinde veya uygun zamanda yanıtlamaya çalışırım. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.